Biz burada Türkiye'nin her tarafından insanlar olarak büyük bir zenginlik, insan zenginliği içinde eşit, kardeşçe dayanışma içinde yaşıyoruz. İstanbul'u da aldığımızda bu kardeşliğimizi daha da büyüteceğiz.
Hep beraber, hep beraber İstanbul'da güzelliği yaşayacağız. Hep beraber İstanbul'da barışı, huzuru, kardeşliği yaşayacağız. Birbirimizin, birbirimizin inancı, etnik kökeni, mezhebi, yaşamı, bunları insanların özel alanına bırakıp diğer kısmını diye okunuyor mu, ben mi yanlış duydum? He? Kıymetli, kıymetli hemşehrilerim, Adalar bir başka ülkede olsaydı şu son yirmi beş yılda dünyanın en belki de bilinen hoşgörü, kültür, sanat, turizm alanı olurdu. Dünya güzeli bir yer. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Değerli mevkidaşım Atilla Aytaç'la biz beraber görev yaptık. Beraber adalarla ilgili sorunlarını konuştuğu anlarda dönem dönem yan yana olduk. Bitti dediler ama bitmemiş, kusura bakmayın. Evet, galiba şimdi ezan bitti, Allah kabul etsin. Şimdi değerli hemşerilerim, güzel insanlar, ben Atilla Aytaç Belediye Başkanımızla beraber görev yaptık. Orada kalmıştık, devam edeyim. Durumun nereye vardığını bütün adalılar bilsin. Samimiyeti ve samimiyetsizliği de bilsin. Denk düştü, en az üç defa beraber Büyükşehir Belediye Başkanı ve yetkilileriyle toplantılar yaptık. Denk düşmesinin sebebi biz kendi sorunlarımızı anlatmak ve paylaşmak. Sayın Başkan da aynı şekilde. Bakın aynen diyaloğu anlatıyorum size. Hatta iki şahidimiz daha var değil mi orada? Grup başkan vekili var, var. Yani derler ya, yok söylemedik etmedik. Biz orada dertlerimizi anlattık. En son Atilla Bey'e sıra geldi. O kadar masum, o kadar basit, o kadar kolay bir şey ki, konu ki, bir iskelenin çöpün toplanıp nakliyle ilgili kullanılması meselesi. Bir kamu hizmetinin kamu kurumu tarafından ücretsiz bir şekilde sadece iskeleden faydalanma meselesi. Basit.
Hani samimiyet diyorlar ya, hani İstanbul'a aşk diyorlar ya veya adalara sevda. O kadar üzülüyorum ki aday olan samimi arkadaşları tenzih ederim. Ama şunu bilin ki irade seçtiğiniz kişide değilse o milleti Allah korusun. Çok net. Çok net.